De sorgu sordum. Bir zaman geçti, dedim ki yani şu tarihin veya tarihi anlatmanın tersliğine bakın. Bu zata Kızıl Sultan dediler. Devrine bakıldığı zaman hemen hemen hiçbir toprak parçası vermemiş. Siyaseten fevkalade iyi idare etmiş. İşte demir yollarını yapmış, okullar yapmış. Birçok şeyleri var. Bunları görüyorsunuz. Ondan sonra bir İttihat Terakki gelmiş. Birlik ve gelişme. Öyle mi? 1909, 1918'de koskoca imparatorluk bozuk para gibi harcanmış. Doğru mu? Şimdi birisi Kızıl Sultan, öbürleri Hürriyet kahramanı. Öyle mi değil mi? Şimdi tarih bu işi nasıl bu kadar